Enes Batur, Türkiye'nin en çok takipçili YouTuber'i, on altı milyonu aşkın abonesi olan kanalını bir anda gözünü bile kırpmadan kapatmıştı. Ee, ve o an hepimize şunu gösterdi aslında, bazen para, şöhret ve başarı bile ruhun ağırlığını taşıyamıyor. Şimdi yeniden açtığını söylemişler kanalın, kanalını. Belki de bu onun yeniden doğuşunun ilk işareti olabilir. Bu videoyu, o dönüşümü ruhsal olarak anlamlandırabilmek için çekiyorum. Umarım ona bir faydası olur. Umarım belki izler ya da izlemese bile onun durumunda olan insanların hayatlarını etkilesin. Ee, Enes Batur özel bir enerjiye sahip. Aslında beşinci çakradan çok fazla güçlü desteği var ve e, ünlü olma potansiyeli çok güçlüydü zaten doğduğunda. Ama asıl önemli onun şu anda yaşadığı bu süreçte onu en çok etkileyen çakra dokuzuncu çakra. E, çünkü dokuzuncu çakrası açık, bir de doğum tarihinden dokuz Nisan'da doğmuş. E, bu da onun ister istemez insanları aynaladığını gösteriyor. Etrafındaki insanların enerjisini direkt hissettiğini, eğer negatif ortamlara girmişse ve negatif insanlar varsa çevresinde, o insanların negatifi onun doğru düşünmesini engelliyor. Kendinin farkında olmadan e, e, yanlış düşüncelere ya da yanlış inançlara e, savrulabiliyor. E, çünkü beşinci çakra aşırı zihin faaliyeti yapar. E, durmadan düşünmesine, e, maymun zihin dediğimiz birden fazla konuyu birden fazla şekilde düşünmesine sebep olabilir. E, Kendisinin Enes Batur Sungurtekin olarak bakıldığında yaşam yolu yedi. Bu yaşam yolu yedi olması onun stratejik bir adam olduğunu da gösteriyor. E, tam adını kullanmasını tavsiye ederim her şeyden önce. E, çünkü tam adını kullandığında kendi gerçek potansiyelinin farkına varacak. E, diğer türlü e, kısa adını e, mahlas olarak kullandığında e, yedinci çakra e, analitik zeka, yani neyin nerede yap, yanlış yaptığının farkına varmamasına sebep oluyor. Çünkü dokuzuncu çakra onu daha güçlü olarak etkilediği için e, dokuzuncu çakra insanları aynalamasına sebep oluyor. beşinci çakra ve yedinci çakra onun alkol konusunda sınanmasına sebep olur. Bilumum bağımlılıklarla ilgili zorlanmasına sebep olabilir. Çünkü beşinci çakra maalesef alkol, uyuşturucu ve bilumum bağımlılıklarla ilgilidir. Kendisinin etrafındaki insanlardan arınıp tek başına bir zihnini sakinleştirebilmesi ve her şeyi kontrol altına alabilmesi mümkündür. Muhtemelen şu anki yaş aralığında baktığımızda yanılmıyorsam eğer dokuzuncu çakra enerjisinde olduğu için ismindeki enerjiden zaten doğum tarihinde de yıl enerjisinden dokuz var, doğum açılışı dokuz. dokuzuncu çakranın enerjisi dengelenemediğinde gerçekten yaşamda zor bir yaşam tecrübesi yaşamasına sebep olabilir insanlarda. İşte alkol, uyuşturucu, bir umum bağımlılıklara da sevk edebilir. Yanındaki insanların negatiflerinden etkilenip kendinin ne düşüneceğini, ne yapacağını karıştırmasına da sebep olabilir. Bir de karmaları var tabii. Kendisinin dördüncü çakra, altıncı çakra ve sekizinci çakra karması var.
E, tabii dördüncü çakra sabır sebat çakrası ve başa gelene razı olma çakrası. E, ve bu çakrayı doğru yönetebilmesi için aslında Anadolu'ya bir hizmet etmesi gerekiyordu. E, ama hani benim hani gördüğüm kadarıyla hizmet anlamında çok da bir şey yok. Eğer Anadolu'ya hizmet ederse, bütünün hayrına hizmetlerde bulunursa hem kendi gerçek potansiyelini tam olarak açığa çıkarır, hem de gerçekten şu anda o zorlandığı süreçte ilişkiler konusunda işte geçmişe takılı kalması, bu yedinci çakranın çukurudur geçmişe takılı kalmak zaten. Ee, hani eğer yazılanlar doğruysa e, yıllar evvelki sevgilisini unutamadığı söyleniyor. O kişinin bu çocuğa verebileceği hiçbir şey yok aslında. Yani verimsiz ilişkilerde ısrar etmek, kendisine neyin iyi geleceğinden asla emin olamamak bu dokuzuncu çakra kafa karışıklığına sebep olmuştur. Hatta biz dokuzuncu çakra için şunu söyleriz. İlk sekiz çakranın sentezidir. Normalde pozitifte çalıştırıldığında bütünün hayrına hizmet ve çok güzel işler başarmalarına sebep olabilir. Şifa, merhamet ve hümanizm çakrasıdır. Ama e, negatifte maalesef böyle olmuyor. Dördüncü çakra Anadolu'ya hizmetle ilgilidir, Anadolu ile ilgilidir, vicdanla ilgilidir. Dokuzuncu çakra da merhametle ilgilidir. Ve e, kend, e, bu e, altı ve sekizinci çakralar, bu arada yedinci çakra karması yok. Sungur Tekin soyadından yedinci çakrası açık. Az önce söylerken yanlış söylemiş olabilirim. Burada yanlış anlaşılma olmasın. Kendisinin yaşam yolu yedi. Yani Enes Batur Sungur Tekin olarak yaşam yolu yedi olması, çok fazla ayrıntıları düşünüyor olması, beyninin sol lobunu çok fazla yoğun bir şekilde çalıştırıyor olduğunu gösteriyor. Aşırı sorgulamasına sebep olur yedinci çakra. Geçmişte takılı kalmasına sebep olabilir. İnsanların bir türlü ona yapılanı affedememesine, öfkesini dengeleyememesine sebep olabilir yedinci çakranın dengesizliği. Dokuzuncu çakranın negatifi de başka insanların negatif enerjilerini alıp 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 kendi içinde onu iyileştiremeden kendi içinde kendini hasta etmesine sebep olabilir. Ee, normalde işte eğer dokuz şifacılıkla uğraşıyor olsaydı, doktor, hemşire ya da işte bütünsel tıpla ilgileniyor olsaydı dokuzu gayet güzel yönetirdi. Ama onun şu anda yaptığı meslek ve kafa yapısı ve yaşı göz önünde bulundurduğu, bulundurduğumuzda hiç alakası yok kendisinin yaşam yolu ve niyeti ile seçtiği meslek. Dolayısıyla kendinin farkında bir yaşam sürerse, verimsiz ilişkilerde ısrar etmemeyi başarır ise aslında önü açık, yolu açık. Gördüğüm kadarıyla da eğer bağımlılıklarından kurtulursa, bir şeylerin farkına varıp etrafındaki ona iyi gelmeyen insanlardan kurtulmayı başarabilirse şu ana kadarkinden çok daha büyük başarıları elde edebilme potansiyeli var. Ama işte bu dünyaya niye geldiğini bilmezse bir ruh, öylesine e, körebe gibi gözüne bir bant bağlanmış, ne yapacağını bilmezse, kendi gerçek potansiyelinin farkında bir yaşam sürmezse öylesine bir hayat sürer ve öylesine ne kadar çok para kazanırsa kazansın, ne kadar büyük işler başarırsa başarsın, o onu tatmin etmez ve e, Mutsuzlukla bu yaşamdan gider. İnşallah bu kardeşimiz öyle olmaz. Çünkü yolunu kaybetmiş bir ruh. Ee, geçmiş yaşamlarda, ruhsal tekamül yolculuğunda en güvendiği insanlar tarafından yarı yolda bırakılmış, sırtından kalbinden hançerlenmiş, ailesi tarafından asla desteklenmemiş, ailesini koruyamamış. Yani geçmiş yaşam karmaları, işte parayla ya da güçle ilgili çok ciddi karmalar var geçmiş yaşamlarında. Bunları dengeleyemediğinden ötürü çok fazla karşısındaki insanın duygularına endeksli bir gençlik yılları yaşamış. Şu anda zaten genç ama çocukluk ve on sekizli yirmili yaşlar için söylüyorum. Çok fazla verici olmak, çok fazla karşı tarafın duygularına uyumlu hale yaşamaya çalışmak bir süre sonra insanın kendi zihnini kontrol edememesine, zihinsel olarak hastalanmasına sebep olabilir. Şu anda umarım öyle bir rahatsızlığı yoktur kendisinde ama bir sürü haberler dönüyor, bir sürü yazılar var. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Eğer çakraların negatifinde ise yazılanların hepsinin doğru olma ihtimali var. Ama bu söylediklerimi kendini toparlayabilirse şu ana kadar yaptıklarından çok daha muhteşem işler yapabilme olasılığı da var. Bu kadar potansiyeli yüksek olan birinin kendisinin farkına varıp e, büyük işler başarabilmesini canı gönülden isterim. Çünkü Anadolu'ya hizmet borcunu e, cümlesini öylesine kurmadım. E, Türkiye Cumhuriyeti'nde Anadolu toprakları o, o, ona ondan bekliyor, bir şey bekliyor. Bu bunu onun bunun farkında olması lazım ama e, eğer bunun farkında bir yaşam sürmezse öylece yok olup gidecek. Umarım bu videoyu izler ya da onu tanıyan insanlar izletir. E, bana ulaşırsa bu konudan çok daha e, derin konular var ona anlatılabilecek. Onlar da anlatılabilir ama e, bu kadarı bile bana ulaşmasa, bunları ona birileri aktarsa bile belki onun hayatında dönüşüme sebep olabilir. Ya da hiç bunları izlemese de enerjisel sistemde kendisi doğru yolu bulup artık verimsiz ilişkilerde, verimsiz arkadaşlıklarda, verimsiz dostluklarda ısrar etmeden kendi ruhsal tekamül yolculuğunda sabır sebatı öğrenerek, tevekkül ederek, başa gelene razı gelerek bir yaşam şekli kendisine seçer ve kalan ömründe şu ana kadarki yaptıklarından çok daha muhteşem işler başarır. Temennimiz bu yönde. Sevgiler.